Lay la lay la lay. Seni görmeyenin fenaymış hali. Ne tiner paklarmış ne de bir bali. Beşiktaş sikim anneni, siyah beyaz rengini, Paragöz Güneşi. Kaldırdık emanetleri, bekliyoruz sizi İstanbul piçleri. Kaldırdık emanetleri, bekliyoruz sizi İstanbul piçleri. Seni görmeyenin fenaymış hali. Ne tiner paklarmış ne de bir bale. Beşiktaş sikim anneni, siyah beyaz rengini, Paragöz Güneşi. Kaldırdık emanetleri, bekliyoruz sizi İstanbul piçleri. Kaldırdık emanetleri, bekliyoruz sizi İstanbul
Bir daha, bir daha, bir daha.
Seni görmeyenin fenaymış hali. Ne tiner paklarmış ne de bir bale. Beşiktaş sikim anneni, siyah beyaz rengini, Paragöz Güneşi. Kaldırdık emanetleri, bekliyoruz sizi İstanbul piçleri.
Bekliyoruz.
Seni görmeyenin fenaymış hali. Ne tiner paklarmış ne de bir bale. Beşiktaş sikim anneni, siyah beyaz rengini, Paragöz Güneşi. Kaldırdık emanetleri, bekliyoruz sizi İstanbul piçleri.
Bekliyoruz lan.